Herkese merhaba arkadaşlar, ben Necati.
Ben Buğra.
Kırşehir Games ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile'da online nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. O zaman hemen e, videomuza geçelim ama sadece benim için birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce online oynamak için şurada, şey, şurada iki tane insan var. O insanlara tıklıyoruz. Şimdi burada ekle, yani buraya ekle diyorsunuz. Buraya işte adını giriyorsunuz o arkadaş olmak istediğiniz kişinin. Ben işte pardon. Ara diyorum. Yani bunlar bir şey galiba yapıyor diyor. Benim arkadaşım var. Siz oradan ekle diyorsunuz. Sonra şurada işte e, bir, bir şey gibi şuradan galiba. Evet, şuradan istek geliyor. Kabul ediyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz. Davet et diyorsunuz. Sonra ben tabii çevrim, pardon ben çevrim dışı. Dur. Hemen bir iki dakika açayım. Şöyle bir. Ben çevrim dışıyım. Neredeydi lan bunu? Sizlere arkadaşlar. Sizleri birkaç saniye bekleteceğim. Özür dilerim. Geçmişinde. Ben işte ondan sonra dur ben şu arkadaşımdan arkadaşlardan sileceğim ben. Ondan sonra tekrar işte size eklemeyi göstereceğim. Ben daha bu tipimizi böyle yapmış kardeşim.
Hı. Değiştireyim mi?
Değiştirdim. Ya hadi arkadaşlar, sanki bilgisayar oyunu açıyorsun zaten.
P U B G zor açılan bir oyun.
Bak bak bak, adamın suratına bak. Bak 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 bak. <laughs>
Ben yaptım. Değiştirebiliriz. Ben değiştirmeyi biliyorum.
Yok yok. Benimkinin saçı hepinizden iyi.
Benimki daha güzel.
Hani şu
Benimki erkek. Benimki yan erkek diğeri yok. Şerif. Benimki güzel.
arkadaşlar Harekette bakın hemen oyuna giriş mi? Ben buradan şunu
Ben onu davet edeyim.
pardon. Geç geç geç. Öbür telefondan da hazırız.
Abi ben oradan yapayım bak.
Şimdi arkadaşlar ben bir arkadaşlarımı hemen silmem lazım.
Olayına gel.
Ne gönderdim ben? iki lira mı gönderdim ben? Evet, iki lira göndermişim. E abi arkadaşlar nasıl siliniyor ya?
Büyük taş yok. Ver. Ve ben de
Nasıl? Arkadaşlar bir yerden silmem gerekiyor. Şu arkadaşlar lan yürü git ama. Heh, Facebook arkadaşları. Arkadaşlık. Heh. Bunu ne yapalım? Şuradan kan can dostuz.
Geçelim bak.
Geç abi. Ha işte sizin olmayacak. Bunu adını yazacaksınız, çıkacak. Oradan gö- kabul ettiğiniz zaman davet et diyorsunuz. Şurada artı butonu var. Ondan sonra hemen bir istek geliyor. Oka basıyorsunuz. Okey diyorsunuz. Ondan sonra bakın direkt geldi, gördünüz mü?
Online.
Ve arkadaşlar burada bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Arkadaşlar biz sizlere online oynamayı göstermiştik. Artık siz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Sonra böyle P U B G e, videolarımız gelecek. Farklı farklı videolar, güzel şeyler gelecek. Eğer arkadaşlar daha iyi şeylerin size uygun, sizin düşüncelerinize uygun videoların gelmesini istiyorsanız abone olup kesinlikle like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşmek üzere.